Merhaba kıymetli dostlar. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bir videoda daha yine beraberiz. Bu videomuzda sizlere ardışık sudoku bulmacası nasıl çözülür? Kuralları nelerdir? Bulmacayı çözerken hangi ipuçlarından nasıl faydalanmamız gerekir? Bunları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kuralları hatırlatmak istiyorum. Klasik sudoku bulmacasında geçerli olan kurallar ardışık sudoku bulmacasında da aynen geçerlidir. Yani bir satırda bir sayı bir kere kullanılır. Bir sütunda bir sayı bir kere kullanılabilir. Ve yine bir bölgede bir sayı bir kere kullanılabilir. Aralarında nokta bulunan iki hücre arasında ardışıklık ilişkisi vardır. Bir sayının ardışığı kendisinden önce ya da sonra gelen sayıdır. Evet, ardışıklık ilişkisi de burada şu ilk satırda gösterilmiştir. Birin ardışığı, tek ardışığı 2'dir. 2'nin ardışıkları 1 ve 3'tür. 3'ün 2 ve 4'tür. Bu şekilde gitmektedir. Aralarında ardışıklık ilişkisini gösteren nokta olmayan hücrelerdeki sayılar ardışık olamazlar. Yani ardışık olabilecek bütün hücreler aralarına nokta konularak gösterilmiştir. Aralarında nokta olmayan hücrelere ardışık sayılar gelemez. Bu durum bulmacanın daha kolay çözülmesi için ipucu olarak değerlendirilmelidir. Antiparantez ifade etmek gerekirse 6x6'lık bir diyagramda 1'den 6'ya kadar olan sayıları kullanacağımızı biliyoruz. 7x7 için 1'den 7'ye kadar, 8x8 için 1'den 8'e kadar, 9x9 için 1'den 9'a kadar olan sayıları kullanabiliriz. Fazla veya eksik sayı kullanamayız. Bu bilgiler ışığında bulmacamızı çözmeye geçelim. Diyagramda 1 ve 6 sayılarını görmekteyiz. Şu bilgi bulmacayı daha kolay çözmemize yardımcı olacaktır. Tüm ardışık sudoku bulmacalar için 1'in tek ardışığı 2'dir. 6x6'lık bu diyagram için 6'nın tek ardışığı da 5 olarak değerlendirilmelidir. Yani 6'nın ardışığı olarak 7'yi düşünemeyiz. Çünkü 6x6'lık diyagramda 1'den 6'ya kadar sayılar kullanılabilir. Daha büyük diyagramlarda ise kullanabilecek en büyük sayının tek ardışığı kendisinden önce gelen sayı olur. Bu ipucunu dikkate alarak bulmacamızı daha kolay çözebiliriz. Ve bir sayısının tek ardışığı 2'dir. 6 sayısının tek ardışığı da 5'tir. Buraya ve buraya yazmıyoruz. Çünkü aralarında ardışıklık ilişkisi olduğunu gösteren nokta işareti hangi iki hücrenin arasındaysa o iki hücreyi ardışık olarak belirliyoruz. Bu durumda 1 ve 2'yi belirledik. 2'nin diğer ardışığı 3'ü buraya yazmalıyız. Çünkü aynı bölgede 1'i bir sefer kullanabiliriz. Yine aynı sütunda 1'i bir sefer kullandığımız için 2'nin diğer ardışığı 3 buraya yazılmalıdır. 3'ün ardışıkları 2 ve 4'tür. 2'yi yazarsak 2'nin tek ardışığı 1 olarak buraya yazmalıyız. Çünkü 3'ü burada kullandık. 1'i de buraya yazarsak 1'in tek ardışığı 2'dir. Dolayısıyla 2'yi bu bölgede mükerrer olarak kullandığımız için bu 2'yi 3'ün ardışığı olarak yazamayız. Dolayısıyla 3'ün diğer ardışığı 4'ü buraya yazmalıyız. 4'ün diğer ardışığı 5'tir. 3 bu sütunda bir kere kullanıldığı için buraya 5 yazmalıyız. 5'in diğer ardışığı 6'yı yazabiliriz buraya. Çünkü 4 bu bölgede bir kere kullanılmıştır. Bu durumda da buraya bu bölgede kullanılan 1, 2, 3'ü yazamayız. Şu bölgede kullanılan 1, 2, 3 buraya yazılamaz. Bu sütunda kullanılan 4, 5 buraya yazılamayacağı için buraya yazılabilecek sayımız 6'dır. Bu bölgeye 4 ve 5 sayıları kaldı, yazılmadık. 1, 2, 3, 6 yazıldı. 4, 5 kaldı. 5'i buraya yazamayacağımız için buraya yazarız. 5'in ardışığı 4. Hemen bir altına yazılır. 4'ün de diğer ardışığı 3 buraya yazılır. Çünkü 5 bu sütunda kullanılmıştır burada. Bu durumda da 5'in bir ardışığı 6, bir ardışığı 4'tür. 6 burada kullanıldığı için buraya 4 yazmalıyız. Bu durumda da buraya bu satırda kullanılmayan tek rakam 1 kalmıştır.
Burada kullanılmayan 1 ve 2 sayıları var. Bu bölgeye ait olması gereken 1 ve 2 sayıları var. 2'yi buraya yazamayız çünkü 2 ile 3'ün arasında ardışıklık ilişkisi var. Bu iki hücrenin arasında nokta olmadığı için ardışıklık ilişkisi de olmamalıdır. Dolayısıyla buraya 1 yazmalıyız. 2'yi de buraya yazmalıyız. Şuraya baktığımız zaman 1, 3, 4 bu satırda kullanılmış. 5, 6 da bu sütunda kullanılmış. Kullanılmadık. Tek sayımız burada 2. 2'yi de buraya not aldık. Sarı alanda kullanılmayan sayılar 2 ve 3. 2'yi buraya yazamayız. Çünkü 1 ile arasında ardışıklık ilişkisi var. Ama burada ardışıklık ilişkisini gösteren nokta işareti olmadığı için buraya 2 yazamayız. 3'ü yazarız. Yine aynı kurala binaen buraya da 2'yi yazarız. Burada 2'den sonra 3 veya 1 sayısı gelmeli. 1 sayısı gelirse 1'in tek ardışığı olan 2 yine buraya gelmelidir. Dolayısıyla aynı bölgede 2 sayısını tekrar etmiş olacağımız için buraya 3 gelmeli. 1 gelemez. 3'ün ardışıklarından 2 burada. Diğer ardışığı 4 buraya yazılır. 4'ün ardışıklarından 3 burada. Diğer ardışığı 5 buraya yazılır. Buraya da bu satırda kullanılmayan tek sayı 6 yazılır. Buraya da bu satırda kullanılmayan tek sayı olan 1 yazılır. 3'ün ardışıklarından 2 ve 4 yazılabilir buraya. 2 bu sütunda kullanıldığı için yazılamayacağından buraya 4 yazmalıyız. Bu durumda bu sütunda kullanılmayan 5 sayısı kaldı. 5 sayısını yazarız. Bu sütunda kullanılmayan da 6 sayısı var. 6 sayısını da buraya yazarız. Buraya 1, 2, 3, 4 ve 6 sayılarını yazamayız. 5 sayısını yazabiliriz. Bu sütunda kullanılmayan tek sayı 3'tür. Onu da buraya yazarız.
Yine 2, 3, 4, 5, 6 sayılarını bu satırda ve bu sütunda kullanıldıkları için kullanamayız bu hücrede. Buraya bir sayısı gelmelidir. Bu durumda 3'ün ardışıklarından 2 bu sütunda kullanıldığı için diğer ardışığı 4 gelmeli. Zaten bu sütunda kullanılmayan tek sayı 4. Buraya 2 ve 6 sayıları yazılmalı şu iki hücreye. 2'yi buraya yazamayız çünkü 1'in ardışığıdır 2. Ardışıklık ilişkisini gösteren nokta olmadığı için burada buraya 2 yazamayız. 6 yazmalıyız. Geriye kalan 2 sayısı da bu hücreye yazılır. Bu durumda da buraya 2, buraya da ardışığı olan 1 sayısı yazılır. Bulmacamızı bu şekilde tamamladık. Bir başka videoda görüşmek temennisiyle hepinize hayırlı günler diliyorum.